Hocam merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben öğretim görevlisi Esra Çelenk. Maltepe Üniversitesi Uçak Teknolojisi Programı öğretim görevlisi.
Hocam neden Maltepe Üniversitesi'nde uçak teknolojisi okunmalı?
Maltepe Üniversitesi Uçak Teknolojisi Programı Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından SHY 147 tanınan okul statüsü kapsamında A1, A2, A3, A4 kategorilerinde yetkilidir. Nedir bu kategoriler? A1 türbin motorlu uçaklar, A2 piston motorlu uçaklar, A3 türbin motorlu helikopterler ve A4 piston motorlu helikopterlerdir. Aynı zamanda B1, B2, B3 kategorilerinde de tam 9 adet modülden kredilendirme hakkına sahibiz. Bu kredilendirmeler ve modüllere sahip, yani bu kredilendirmeler ve yetkilere sahip olan Türkiye'deki ilk üniversiteyiz.
Peki bu kredilendirme ve yetki sahibi olmanın avantajları nedir hocam?
Sektörü denetleyen, havacılık sektörünü denetleyen Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün sizi de denetlediği, size de onay verdiği anlamı taşıyor aslında yetkilendirme. Aynı zamanda öğrencilerimizin yetki kapsamında donanımlı, kalifiye olarak mezun edildiği anlamı da taşıyor aslında. İyi bir şekilde yetiştirildiği, uygulama eğitimleriyle desteklendiği ve sektörün istihdam ederken aradığı çoğu özelliği barındırdığı anlamına geliyor.
Uygulama eğitimlerinden bahsettiniz. Nerede veriyorsunuz bu eğitimleri hocam?
Üniversitemiz bünyesinde yer alan iki tane tam donanımlı uçak teknolojisi atölyemiz var. Aynı zamanda öğrencilerimizin bir fiil üzerinde uygulama yaptığı uçak ve helikopteri barındıran hangarımızda yapıyoruz.
Peki hocam DGS ile geçiş imkanı var mı?
Tabii ki öğrencilerimiz isterlerse dikey geçiş sınavlarına girerek elektrik elektronik mühendisliği, makine mühendisliği, uçak gövde motor bakım, uçak elektrik elektroniği ya da pilotaj gibi bölümlere geçiş yapabilirler.